1,5 metre. Bunlardan yapacağım. Selamünaleyküm. Haziran'ın 11'i. Nohutlar neyi doldurmuş bak kendini. Ekinler neyi sararıyor. İleride görüyorsunuz. Ben evden çıktım. Bilmem kaçıncı çıkışım evden. İşe başladı, iş hayatına başlayalı. Böyle bıkkınlık içerisinde işe doğru gidiyoruz. Bakalım bugün nasibimizde ne var? Ne işleyeceğiz, ne yapacağız? Bak kedi de orada fare oynuyor. Yani diyeceğim bir süre sonra insan, ha, kedi yattı lan. Bak bak senin işine bak, ben de gidiyorum zaten. <laughs> Gali gün dönümü yaklaşıyor, otlar neyi sarardı. Bakalım. Evet, mekana geldik. Tezgaha enerjiyi verelim. Bugün metrik 39'a 4 diş çekeceğiz. Şu millere bak. 1,5 metre boyunda. Bir tarafına şöyle fatura açıyorum. Bunu yatakta yapmamın sebebi bu 50'lik. Malzeme bulamadık. 40'lık olmayınca 50'likten yaptık. Bunların boyunu da böyle yatakla tamamladım düzgün olsun diye. Sonra içine takıp böyle işleyeceğim. Metrik 39 var mıymış diye düşünüp duruyordum. Varmış bak burada. Metrik 39'a 4 diş. Ben ilk defa duyuyorum metrik 39. Tabloda da hiç fark etmediydim. İlk defa metrik 39 çekeceğiz. Şimdi bunu ayarlamasını göstereyim. Bilmeyen arkadaşlarımız illaki vardır. Yeni okula başlayanlar, eğitim hayatına yeni başlayan meslek lisesi gençleri. Şimdi buradan böyle baktınız metrik 39 dediler. Geldiniz tablodan baktınız 4 diş dedi. Hemen arkanızda bulunan tezgaha dönüp metrik bölümünden 4 dişi bulduk. Bak ne diyor? B, şöyle bakarsan B şu 8 bölü 1, yukarıda da 1. B1'i alacağız. Tabii ki bunda şu kolla da oynayacağız. Yani şuradaki kolumuzu bu tarafa alacağız. Yoksa çekemezsiniz. Biraz yavaş diş çekmiş olacağız çünkü öyle gösteriyor. Evet, metrik 39'a 4 dişimizi çekeceğiz. Ama yatağı kaldıracağım. Yatağı ben şunları işlemek için aldım. Şu içine sokayım ki zırlamasın yani. Oradan da puntayı da alayım. Eğer zırlarsa tekrar yatağı alırım. Ya video çekmek çok zor arkadaşlar. İşin gücün arasında yani nasıl yapayım bilmiyorum. Eksiklerimiz var biliyoruz. Siz de şey yapıyorsunuz şöyle çek böyle çek diye de olmuyor. Yani eldeki imkan neyse ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi buradan ayarladığınız zaman da bunu diş çekme konumuna alacaksınız şu kolu.
Bu o B dediği şey. Şu 1, 2, 3, 4. Testan kullananlar bilir. Zaten okullarda hep testan var. Yani buradaki harf ve rakamları, konumları yerine getirip en son makası, oradaki makası aşağı alıp diş çekme işlemine başlarsınız. Sevgili öğrenciler, gerçi siz de tatile giriyorsunuz, videoları izlemezsiniz ama zaten sezon finali yapacağım. Yazın video izlenmiyor. Şurada da katerlerim var. Buradan uygun kateri seçeceğiz. Şundan olmaz. 4 diş çekeceğiz. Diş derinliği de yaklaşık 5 mm. Tek taraflı 2.454 diyor. 2.5 desen 5 mm eder. Şu var en büyük olarak ama bu da iş görmez. Onun dışında şu üçgen katerle çekiyorum ben. Böyle büyük olduğu zaman. Büyük ihtimal bununla çekeceğim dişi. Şu 5 milimetrelik derinliğe girmez gibime geliyor. Bakacağız. Ya bununla çekerim ya bununla. Böyle durumlarda şunun açısı tutuyor. Bundan çekebiliyorum eğer elimdeki katerler olmadıysa. Bunlar da diş katerlerim benim. Diş kateri ayrıdır. Bazıları soruyor. Geçen hafta sormuşlardı. Yani bunun kateri ayrı. Diş katerleri ayrı olur. İç çap diş kateri de var burada. Bak o da bu. Bunlar vida kateri olarak isteyebilirsiniz. Yani alacağınız zaman. Diş elmasları farklıdır. Dişine göre 2,5 diş falan. Ama burada öyle bir standart yok şundan çekerseniz. Sadece şuradaki 60 derecelik açıyı tutturun, metrik çekiyorsanız yeter. Bu 55 derece, 60 dereceye uygun. Ve bundan çekiyorum bazen. Şimdi ince uçlu bir elmasla dışını işleyeceğim.
Şişesi.
Yatakla punta deliği açmasaydık bu kadar düzgün olmazdı.
Ak yüzüne
Buranın boyu yaklaşık 900 milimetre. Diş açacağım kısım 600 milimetre. Orada da biraz zırlayacak çünkü yatağım yok. Yatak arızalı. Gezer yatak olmadan işleyeceğim. Yaz gününde çalışması da hiç iyi olmuyor. Sıcak. Kapıyı bacayı açtım ama.
Sofulara haram demişler bu aşkın bahanesine. Ben
Evet, uzun olmasına rağmen başarılı bir şekilde birinci tarafını işledik. Şimdi diş çekeceğimiz tarafı işleyeceğim. İçeride kaldı. Şuradan tutup arkadaki punta deliğine dayayacağım. Orada güzeldir çünkü yatakla yaptık ya. Şimdi çevirelim. Diğer tarafını işleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci tarafı bağladım. Bizim için önemli olan şu punta deliğiyle öbür punta deliğinin paralel olması. Onu sağlamak için de yatakla punta deliği açmıştık. Şimdi burada diş çekeceğim yer metrik 39. Bu tarafın çapını 39'a düşürüyorum. Dediğim gibi metrik 39'u ilk defa görüyorum ben. Demek ki daha görmediğimiz çok şeyler var. Geçen sene bu vakitleri boştaydım diye diğer iş yerinden çıkmıştım. Gezip duruyordum, ne iyiydi. Şimdi bu sıcaklarda çalışıyoruz. Biraz zor. Malzemenin üstü yağlıydı, o tozuyor. Yanıyor. Öyle küçük bir malzeme değil. 1,5 metre boyu. Neredeyse yarı yarıya diş çekiyor. Saplama bu. Bak orada var bir tane.
Mecburen yavaş yapıyoruz. Karşılıkta çektiğim için biraz kötü oldu. Ayarı böyle. Daha fazla hızlandıramıyoruz. Gezer yatak olmadığı için zırlıyor. Ama halledeceğim onu ileride. Son pasları az veririm. Yüke binsin, zırlamasın diye 1 milim falan verdim talaşı. Ağır devre aldım, öyle gidiyor. Az zırlıyor o zaman. Yani biraz daha ağırlık artıyor. Elmas kırılabilir ama yapacak bir şey yok. Zırlamaması lazım. Derinlik artıyor gitgide. Bir noktadan sonra artık onda bir onda bir vermeye başlıyorsunuz zırlamasın diye. Yoksa zırlıyor. Gene zırlıyor da en son ben onu halledeceğim. Ya diyorum ya, uzun diş çekiyorsanız yatak şart. Yatak olmadan zor. Ha böyle yavaş yavaş yaparsınız. Benim sayım az onun için. Siz siz olun, yataksız iş yapmayın. 4.43 olmuş. 4.5. Diş derinliğine ulaşmama yarım milim kaldı. Ha gayret. Gene de zırlıyor ya. Geçen abom 79 çekiyordu. O gezer yatakla çekti. Adamda para bol. Ondan beni kıyaslamam. 5.1'e ulaştık. Artık bak parlamaya başladı. Üstünden de almaya başladı. Tertemiz çıkıyor son paso.
Ben dördüncüyü bağladım. Akşam oldu. Yani daha saat 4 falan. Yani bundan günde 4 tane yapmış oluyoruz. Acaba normal mi? Yoksa ben bugün biraz fazla mı yavaş çalıştım? Bir yorum yapın. Hadi kalın sağlıcakla.
Vay be.